saygı duruşu ve maaşı olmayabilir. Bu ülkenin adının Türkiye olması belki yanlış bir şey. Belki Anadolu Cumhuriyeti olacaktı. Anadolu Halklar Cumhuriyeti olsaydı ona göre düzenleme yapıldı. Türk bayrağı da belki demeyi artık tartışmamız lazım. Eğer herkesin aidiyet bahis edeceği bir sembol ise Türkiye bayrağı demeyi ben öngörüyorum. Ya da Demir dediği gibi devlet bayrağı demeyi öngörüyorum. Kimse bizim karşımıza Türklükle de çıkmasın. Biz her türlü milliyetçiliği ayaklarının altına almış bir iktidarız. Tam bir sessiz devrimdir bu dönem. Bunu hiç de abartılı söylemiyorum. Biz ne yaptık değerli dostlar? Biz aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kendisiyle hesaplaştırdık. Parti heyetinin siyasi heyeti adadan döndükten sonra İmralı dönüşü açıklamalarını önemli ve doğrusu olumlu buluyoruz. Bunlar bizim de düşüncelerimiz ve ibadettiğim gibi yeni yol haritası tarihli, somut ve sonuca götürücü olacak.